Artık böyle yaz tatili yapmak biraz zorlaştı. Yani insanın kendi bütçesine göre tatil ayarlaması hakikaten çok zor bir şey. Biz de işte çocuklarla böyle tatile gittik. Bir tane otele gittik. Otelin de bu çizgi film var ya, Koca ile Maşa. Onun anlaşması varmış. Yani o çizgi filmle. Bir tane koca ayı kostümlü biri var. Sürekli dolaşıyor. Açık büfede koca ayı var. Böyle etrafta koca ayı var. Kuzeyde peşinden koşuyor koca ayının. Yani koca ayı nerede? Biz orada. Peşinden koşuyoruz. Sonra herkes koca ayıyla fotoğraf çektiriyor falan filan. Genelde turistler var. Sonra işte Kuzey'de ben de işte koca ayıyla <laughs> fotoğraf çektiriyoruz. Sonra Türkler de var filan. Onlar da gelip benimle fotoğraf çektirmeye başladılar. <laughs> Ondan sonra turist çocuklar da beni oranın başka bir ayısı zannediyor. Şu an yani bilmediğim yabancı uyruklu bazı çocukların hayallerinde koca ayının bir türevi gibiyim. Buradan selamlar olsun. Şimdiki skecimiz de Her Şey Hariç Otel. İyi seyirler, iyi eğlenceler diliyorum efendim.
Kim tatil ister? Kim tatil ister? Kim tatil ister? Kim tatil ister? Kim, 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 kim? Ben, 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 ben istiyorum, ben istiyorum, ben istiyorum, ben istiyorum, ben istiyorum.
Ekranları başındaki izleyenler ve stüdyodaki değerli misafirler, Kim Tatil İster yarışmasına hoş geldiniz. Bu hafta da her şey hariç oteli bir yarışmacımıza hediye edeceğiz. İlk çiftimiz gelsin. Nalan Necati Aksoy geliyor. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş gördük, teşekkürler.
Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Kim kızgın kumlardan serin sulara dalmak istemez ki?
Ben isterim.
Evet, ben isterim dediğinizi duyar gibiyim.
Ben dedim zaten onu.
Evet, hemen ikinci çiftimize geçelim. Hüsmen Karanfil Çamlık çifti geliyor.
Nasıl olsa yeneceğiz ya, sevap işte. Sağ ol.
Ve hemen üçüncü çiftimize geçelim. Selim Oyaş Lafıngragen ailesi geliyor. Evet, yarışmacılarımız <laughs> yerlerini aldı. Halo. Ee, evet, hemen ilk çiftimize soralım. En son ne zaman tatil yaptınız?
Ee, en son benim hatırladığım kadarıyla bir kış ayıydı. Kış aylardan kış bir aydı. Ee, çok kar yağmıştı, kar tatili olmuştu.
Onu hatırlıyorum, kar tatili.
Evet.
yetmiş sekiz senesi.
yetmiş sekizde çok kar yağdı dönemde, o zamandı.
He he biliyorum biliyorum ben de.
Evet.
Sen kaçıncı sınıftın o zaman?
Ben o zaman mesela şeyde...
Evet, evet. Ee, hemen geçelim. Tatile aç bir aile. Siz en son ne zaman tatil yaptınız?
Ee, bir yaz çok sıcak yapmıştı. Ne biz çok terlemiş. Hatırlıyorsun değil mi Hüsnü?
Yok, ben hiçbir şey hatırlamıyorum.
Allah'ım beyni gitti, beyni hatırlamaz. Çok sıcak yaptı. Biz dedik o yaz tatile çok niyetlendiydik.
Sonra?
Gidemedik.
Evet.
Ama dedik ki önemli olan niyet.
Evet, evet ama biz size her şey hariç bir otel vereceğiz zaten. Tatil hediye edeceğiz.
Aa, çok güzel. Ee, peki e, yatacak yer veriyor musunuz?
Ee, yok, vermiyoruz. Geceyi kumsalda geçiriyorsunuz.
Dedim sana yatacak yerin yok diye.
Aa, dur bir ya. Peki yiyecek bir şey veriyor musunuz?
Ee, yok maalesef olta takım veriyoruz.
Dedim sana oltaya geldik diye.
Ya bir dur hanım ya. kırk yılda bir tatil yapacağız belki ya. Ee, peki hiç mi bir şey yapmıyorsunuz?
Dedim sana bunları erken aldık diye. Al da tak bari.
Teyzeciğim çok erken almışsınız onları kullanmak için artık. Neyse, evet tatili aç bir aile daha.
Bunu sen takacaksın, ben değil.
Öyle mi?
Selim Oyaş Lafınlag'ın ailesi.
Hallo.
Ee, <laughs> merhaba.
Merhaba Ali abi. Abi e, biz Almanya'dan geliyoruz.
Düşüncelerinizi alalım. Hı hı.
Türkiye'ye tatil yapmaya geliyoruz abi.
Hı hı.
Ya bizim Almanya'da kurulu düzen olmasa Türkiye'ye hep geliriz.
Hı.
Ama Almanya'da kurulu düzen, Türkiye'de tatil güzel.
E, evet.
Ya ya katılıyorum.
Neresinden geliyorsunuz?
E, Offenbach, Mannheim, Bochum.
Bence üst olur.
Öyle mi?
Evet, hazırsak ilk yarışmamız başlasın mı efendim?
Evet.
Evet. Keltoş, getir bakalım kovaları.
Ver bakayım.
Evet, Akdeniz'in o berrak sularını bu kovalara doldurduk. Şimdi yarışmacılarımızdan bir tanesi bu kovaya kafalarını daldıracaklar. Nefesini en fazla tutan kazanacak. Kim yarışıyor?
Evet.
Sen kaldır elini.
Şey, ben mi yarışsam? Ha?
Ee, sen yüzme bilmiyorsun. Bir kova suda boğulursun sen.
Tamam, o zaman hazırsak başlayalım. Üç, iki, bir, başla.
Hadi Necati, hadi Necati sakın çıkarma kafanı oradan Necati.
Sakın çıkarma.
Beni hayal et, tamam mı?
Bana bak Hüsmen, sakın Hüsmen. İyi git Allah kahretsin.
He, efendim.
Git.
Evet, Hüsmen Bey elendi. Selim Bey de arkasından elendi.
Niye ya?
Ee, efendim sizi ilk çıkardığınız için sizi yarışmadan...
Hanım seslendi ya.
Allah.
Evet, yarışma... Bu son sözlerinizi alabilir miyiz efendim?
Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne.
Hay amcacığım, yarışmadaki son sözlerinizi alalım.
Ah be Hüsmen be, keşke ben yarışsaydım.
Ya ne bileyim ya, ben gençliğimde altı dakika nefesimi tutuyordum.
Gençliğimde diyor. seksen yedi yaşındasın, hala gençliğim diyorsun.
Ay aşkım şunlara bak. Buruş buruş ne kadar tatlılar. Sanki bana krem şokolade.
İnşallah biz de öyle oluruz aşkım ya.
Evet aşkım ya.
Gördün mü Almanya bizi nasıl kıskanıyor? Gel.
Evet. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Adam şuradan çıkar.
Hadi bol şans.
Ha, Necati Bey.
Necati.
Nece...
Çıkmıyor ki, ben çıkmıyorum. Kazandık diyorum. Biz kazandık değil mi? Necati çık ama abartma.
Nece...
Bir şeyleri de abartma. Necati nefes alamıyor mu acaba?
Necati Bey.
Necati.
Oh. İçim yanmış benim ya. Vallahi güzel, iyi geldi yani.
Ana içtin mi lan hepsini?
Bir daha biraz. Ya ben şimdi burada boğulsaydım sen üzülecek miydin? Salak kadın.
Salak üzülmeyecektim. Tatil kaçacak diye üzülecektim ya. Neyse tamam şimdi iyiyim. Biz kazandık değil mi?
Evet, ilk turun galibi Nalan Necati Aksoy.
Bu iş bu kadar olur. Bu iş böyle olur. Ne oldu Alman panzeri ya? Ne oldu?
Hey bir dakika sakin ama daha bir el daha var arkadaşlar.
Evet, evet.
Sen çok konuşma Merkel.
Ah! Merkel benim saçım siyah aşkım bana Merkel diyor.
Evet, evet. Yarışmacılarımız istediğimiz kıvama geldi. Hemen hız kesmeden ikinci yarışmamıza geçiyoruz.
Ne o?
Herkesin tuttuğu kendine.
Ben, ben.
Çılgın dondurmacı gelsin.
Aa bunu aşkım TikTok'ta görmüştüm.
Bravo.
İli
Evet.
Ya ben bunu biliyorum, gördüm ya. Toktik'te gördüm. Çok iyi bu ya.
Evet, evet.
İli
Ha, bu sefer ben yarışayım.
Ya sen niye sen yarışacaksın ki?
E biliyorum dondurma benim en sevdiğim yemek.
Yemek mi? Ya dondurma yemek mi ya? Neyse tamam, bunlara hiç takılmıyorum.
Heh.
Ne diyorsun, yapabilir misin, başarabilir misin?
Necati saçmalama. Dondurma deyince akla iki isim gelir. Biri ben, diğeri Yalın.
Aleyna Tilki?
Onun daha kırk top dondurma yalaması lazım.
Aşkım bizden de biz yarışalım. Benim kütük Maraş.
E aşkım ya, Boğa, Selim. Mardin'de olsam midye mi yiyecektin aşkım ya? Çok saçma.
Ya midye yıklardık şakşuk.
Ay aşkım canım çekti biliyor musun?
E, evet, getiririz midye.
Hadi hadi ben ben.
Ee, şimdi yarışmamızın kuralı çok basit.
Tamam midye değil don.
Ne?
Beş saniye içinde dondurmacıdan dondurmayı almaya çalışıyorsunuz.
Alırım.
Tamam?
Beş saniye ha.
Alırım.
Hazır mısınız?
Gönder.
Üç, iki, bir, başla!
Hadi bakalım.
Yapamaz.
Evet.
Olmuyor, olmuyor.
Evet.
Ee, kaç saniyem kaldı?
Üç, iki, bir ve bitti!
Ama saat geçiyor. Kaç saniyem kaldı?
Ya ne yapıyorsun ya sen? Bu ne bu? Bu ne? Bu ne ya? Birine şey mi diyorsun? Hareket mi çekiyorsun birine? Ne bu?
Necati, çok kolaysa sen tutsaydın. Görmedin mi zaten hayallerim gibi ellerimin arasından kaydı.
Ya sen ne hayalin var ki hayallerin arasında?
Dondurma yemek.
Bu mu ya? Allah'ım vizyonsuzlukta var ya bir çığır açtın resmen ya.
Evet, şimdi o yanıma geçiyoruz. Evet, beş saniyede hemen tutacaksınız. Hazır mısınız?
Tamam ben hazırım.
Evet. Üç, iki, bir, başla!
Abi bir dakika, bir dakika ya.
Heh.
Kardeş bana elli euroluk dondurma versene.
Abi sadece dondurma değil, sapıyla birlikte veriyorum.
Oley!
Hatta sana dükkanında bırakıyorum. Ben de elli euromu alıyorum, yoluma bakıyorum.
E tamam tut ya. Burada ee, olmadı böyle eliyle verdi.
Ee, ama yalnız onlar ülkemize döviz getirdi. Onlar başımızın tacı.
Ya böyle bir şey olur mu ya?
Ee, evet, evet. E, merak etmeyin. Şu anda durum zaten beraber oldu. Bir turumuz daha var. Evet, daha var turlarımız.
Aşkım, aşkım e, sana çok güveniyorum, tamam mı?
Ben de sana güveniyorum. Sen de bana güveniyorsun, eşit güveniyoruz. Fifty fifty. Alman usulü.
Evet aşkım, seni çok seviyorum.
Danke. Aşkım.
Görüyorsun değil mi? Görüyorsun değil mi? Bak ne güzel sarıldılar orada. Karısının kocasına ne kadar güzel güveniyor o şekilde. Sen de buna güven, şu kocana biraz güven. Kapı gibi kocan var burada ya.
He ama oynak kapı. O filmlerdeki bu kovboy filmlerdeki oynak kapısın sen.
Benzetmene.
Bu turumuzun adı Aileler Kapışıyor. Keltoş getir bakalım. Evet, halkımızdan yüz kişiye sorduk. Tatilde yapılan bir su sporu söyleyin dedik. Hazırsanız başlıyoruz. Üç popüler cevabı arıyoruz. Tatilde yapılan bir su sporu söyleyin diyoruz.
Düşüne, düşüneseydik ya.
Ya ben buldum.
Evet.
Çimmek.
Oo, gerizekalı çimmek spor mu?
Ne bileyim biz onu biliyoruz, çimip çimmiyoruz işte.
Ee, evet, tatilde yapılan su sporu var mı?
Evet, e, ben söyleyeyim, e, rafting.
Rafting bakalım var mı?
Ya, ya aşkım.
Bravo, ama hala en popüler cevap açılmadı. Evet, hadi bakalım.
Ne, ne olduğunu buldun mu?
Bulamadım. Bulaşık.
Ya bulaşık spor mu ya?
Değil mi? Yazın ananın evine gittiğimde ben başka bir şey mi yapıyorum? Sadece bulaşık yıkıyorum.
An Ha sen benim anamı karıştırıyorsun.
Sporum benim o. Hey ananı karıştırıyorum ne var?
O zaman senin anan da konuşalım.
Sen benim anamın ağzını ağzına alma ha.
Gidiyor babasının şeylerini, şeylerini kendi üstüne geçiriyor, bilmem ne yapıyor.
Sen benim babamın üstüne yapma. Ne yapıyorsun? Üstüne geçeyim. Lan izleyecekler, izleyecekler.
Ya nereye izleyecekler?
Anlatma.
Evet, evet.
Bir dakika, bir saniye. Biz e, cevabımızı değiştirmek istiyoruz.
Buyurun.
Ee, bak şimdi, tazik.
Ne taziye ya?
Ne bileyim, tuvalet eğlencesi.
Ay utanıyorum sen.
Evet.
Eğlence.
Tatilde yapılan bir su sporu söyleyin. Son üç, iki, bir.
Aklımıza geldi aşkım, hadi sen yaparsın.
Maalesef bilemediniz. Üç numarada su topu vardı.
Kolaymış daha.
Ve halkımıza tatilde yapılan bir su sporu söyleyin dedik. En fazla cevap...
Aç artık.
Ne bileyim hiç tatil yapmadım oldu.
Ha, lan bildiğimiz yerden gelmiş biliyor musun?
Ay canım memleketim.
Biraz sesli düşünsek bulurduk burada ya.
Evet, bu turun galibi Schlafengraben ailesi.
Kim?
Lafın lafın ya.
Ya evet ama merak etmeyin, şimdi bir tahmin sorumuz var.
Ha.
Evet, hazırsak soruyoruz.
Yazacağız mı?
Evet, yazacaksınız. Önünüzdeki kağıtları yazacaksınız.
Yazacağız, tamam.
Bodrum'da bir plajda
Oldu.
Evet.
iki karışık ızgara,
Evet.
Evet.
iki meşrubat,
İki meşrubat olur.
Evet.
dört lahmacun,
Ha, bir dakika, lahmacun varsa işin rengi değişir. Bodrum çünkü.
altı top dondurma, iki çay.
Bir tane
Kaç lira hesap gelmiştir?
Oradan.
Evet.
Konuşalım da biraz.
Evet.
Düşünmeliyiz.
Evet.
Oradan şey çıkarsın. Saçmalıyorsun, aptal aptal şeyler söyleme şurada ya.
Aa.
Saçmalamayın
Yaparım, yaparım çünkü. O şekilde olur.
Tamam.
Evet, cevapları alalım yavaş yavaş.
Aklım bulandırma.
Schlafengraf'ın ailesi elli beş avro diyor.
elli beş avro.
on altı bin yedi yüz elli lira.
Evet.
Evet, bakıyorum cevaba. on altı bin yedi yüz elli lira tam tahmin.
Yes!
Yes be!
Yes be! Kuver varsa iki yüz daha yaz oraya.
Ya o kadar tutuyor mu ya?
Evet.
Ya bunlar hiç tatile gitmemiş. Nereden biliyor bu fiyatları ya?
Evet.
Magazinden biz de oturuyoruz bir şeyler izliyoruz herhalde.
Ha, ne sandın?
Ya böyle bir şey olamaz ya.
Evet, son tahmin sorumuz. Evet, finaldeyiz artık.
Gelsin artık.
Durum iki iki.
İki iki kazanır şey mi?
Tamam, bunu bileceğiz, bunu bileceğiz.
Evet.
Her şey hak.
Fedon deniz sezonunu ne zaman kapatmıştır?
Fedon. Ee, Fedon diyon,
Evet.
Deniz sezonu.
ee, Gavrukten, ee, Sirtaki, ee, e, Slip Mayo,
Evet, evet, evet. Sirtakisi var onun, doğru. Silip olmuyor mu? Onu düşünüyorum.
Sus geldi aklıma. Buldum ama.
Evet.
Ee, biz söylüyoruz on yedi Eylül iki bin yirmi iki.
Evet, on yedi Eylül iki bin yirmi iki. Siz cevap yazmamışsınız.
He, şaşırtmacalı soru. Fedon asla ama asla yaz sezonunu kapatmaz.
Ah.
Bakıyorum, doğru cevap.
Ya sen nesin be kadın?
Ben neyim?
Sen nesin be?
Ve tatili kazanan Nalan Necati Aksoy çifti alıyor.
İşte bu kadar. Bu iş böyle olur.
Bravo.
Yani e, gönül isterdi ki ikimiz birden tatile gidelim. Aynı anda hatta çimelim birbirimize susar. Böyle atalım su atalım. Ama biz koyduk.
Evet abi, hak ettiniz yani. Tebrikler.
Hı hı.
Tebrikler.
Tebrikler.
Sağ ol.
Sağ ol.
Evet, sizi artık otelinize alalım. <laughs>
Teşekkürler.
O zaman biz de artık otele gidelim.
Evet aşkım.
Yok yok, yanlış anladılar. Ee, biz otele, siz eve.
E, nein, biz de otele gideceğiz.
Ya biz buraya tatile geldik, eğlencesine geldik programa.
Ha ya.
Aa.
O, aslında otel var bizim.
Hı.
Oraya trink euro verdik, yirmi gün tatil bize.
He.
Yirmi gün mü?
yirmi gün nasıl?
Yirmi gün. Kaç para var?
Abla, ben şimdi muz almaya markete gittim.
Ha? He?
Yan hafta tatil satıyorlardı.
He?
Para üstüne tatil aldım.
Şuna bak ya, adamın para üstüne tatil veriyorlar, bize anca sakız verirler ya.
Evet, evet. E, o zaman haftaya tekrar görüşmek üzere efendim. Kim Tatil İster'in sonuna geldik. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Tamam, kes, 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 kes. Evet, evet, evet. evet. Çok, çok iyiydiniz.
Aşkım.
Tebrik ederim. Süperdiniz.
Aşkım şimdi ne yapsak ya?
Aa, sizin otelin karşısında bir koy var. Oraya geçin isterseniz ya.
Abi ama nasıl gidelim ya? Tekne yok bizde.
Ha, şu markette tekne satıyorlar ya yetmiş beş bin liraya.
Aa olur.
Ha.
Gel, gel alalım. Bende bozuk var.
Aa tamam öyle yapalım o zaman.
Olur. Hadi, hadi.
Hadi görüşürüz.
Tschüss, görüşürüz.
Çüz abi.
Çüş.
Çüş.
Çüş. Çüş, tekneyi de siz alın. Alın tekneyi de alın, siz alın. Tatili de siz alın.
Ulan burada tatil kazanacağız ya, kıçımız başımız ayrı oynuyor. Adamlar parasının üstüyle tatil alıyor ya. Reva mı lan bu bize?
Tamam tamam Necati, sakin ol. Bak bir hafta tatilimiz var. Bak e, bize çok iyi gelecek. Yaralarımızı saracak bu tatil bizim.
Hem de her şey hariç otel.
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok. Çok güzel.
Evet.
Yatak yok, yorgan yok, spa yok.
Yok. Hiç yok, hiç yok.
Çok güzel ya.
Ay, olsun Necati ya. Şöyle kafamızı gömecek kumumuz olsun yeter.
Deve kuşu muyuz biz ya?
Hayır Necati, orta direğiz.
Doğru.
Evet, güzel hareket diyenler. Çok güzel hareket diyenler. Evet, zili sormuyorum çünkü e, zile gitmedi skecimiz. Ne, ne konuşuyordunuz aranızda Safa? Sanki oyunculuğa devam gibi duruyordu orada.
Ee, per- performansını övüyordum. Çok iyiydin kardeşim falan diyordum.
Gerçekten Safa çok iyiydi ya. Bir alkışlayalım kardeşim.
Evet vallahi. Hepimiz, hepimiz çok iyiydik. Yani. Çok güzel.
Çok iyi. Ya biraz yani skeçte tam sahnede işler istediğimiz gibi e, gitmedi tabii ki. Yani, e, tabii ki sahnedeki de bunu hissediyor. Oralarda oyunculuğu hiç bırakmamak herkes adına daha önemli oluyor. Oyundan hiç düşmediğiniz için, hatta sen finalde yine dansınla çılgın dondurmacı olarak çıktığın için genel olarak e, herkesin oyunculuğunu ayrı ayrı tebrik ediyorum.
Evet. Evet abi.
Sen de neşeli sunumuna full metin devam ettiğin için <laughs> te tebrik ediyorum. Ya tatil konusu biraz e, kış geldi. Artık tatilden biraz koptuk. Bir de aslında bu skecin ilk yazıldığı dönemde bu e, marketlerde tatil ve şey veriliyordu, tekne veriliyordu. O haber eskidi.
Evet, çok iyi.
Yoksa bu zamanında daha da iyi olurdu. Güzeldi. Alkışlar ekibimize gelsin. Çok güzel hareketler devam ediyor alkışlarınızla.
Çok güzel hareketler bunlar. Başlıyor şimdi mutfakta.